Evet, sorumuzdaki ifadenin A gezegeninde bir yıl A gün, B gezegeninde B, C gezegeninde de C gündür. Söylenen ifade 3 tür primat aynı zamanlarda yaşıyorlar ve şöyle bir konuşma geçiyor. C gezegeninde yaşayan piramit, ben A gezegeninde yaşasaydım, C gezegeninde yaşayan piramit, A gezegeninde yaşasaydım ömrüm C'ye göre 40 yıl fazla olacaktı. Yani burada x artı 60 yıl yaşıyorsa burada x artı 100 yıl yaşayacaktır. Oranın tarihine göre. Evet, B gezegeninde yaşayan bir piramit de ben <clears throat> C gezegeninde yaşasaydım ömrüm B'ye göre 60 yıl fazla olacaktı. O zaman x artı 60 yaşındaysa C gezegeninde, B gezegeninde de x yaşındadır diyebiliriz. Peki toplam gün sayılarımız baktığımız zaman burada x artı 100 yıl yaşayacaksa her bir yılda A günse A çarpı x artı 100 gün. Aynı şekilde B gezegeninde her bir yıl B günse x yıl yaşayacaksa B çarpı x gün. C gezegeninde aynı şekilde her bir yıl 3C günse x artı 60 yıl yaşayacaksa C çarpı x artı 60 gün yaşayacaktı. Bunların hepsi birbirine eşittir. Aynı zamanda A gezegeninin bir yılı A gündür. C gezegeninin bir yılının 2 bölü 3'üdür. Yani A'nın C'ye oranı 2 bölü 3. A'ya 2K, B'ye de 3K değeri verebiliriz. Şu iki eşitlikten, pardon, bu iki eşitlikten A ve B, pardon, A ve C. A'ya 2K şuradan ve şuradan. C'ye de 3K değeri. 2K değeri verirsek 2K çarpı X artı 100 o da eşittir. C'ye de 3K değeri verirsek 3K çarpı X artı 60'tan K'lar sadeleşir. 2x artı 200 o da eşittir. 3x artı 180 olacaktır. Buradan 2x'i diğer tarafa atarsak x değerimiz nedir? 20'dir. Yani bu 20, 20 ile 100'ü topladık. Burada 120. 20 ile 60'ı topladık. Burada da 80. Yani C gezegenindeki bir kişi 80 yaşındayken B gezegenindeki yaşı 20, A gezegenindeki yaşı da 120'dir diyebiliriz. Evet, şunları tekrar yazacak olursak A, B, C aynı primat. C'de yaşasaydı 80 yıl, B'de yaşasaydı 20 yıl, A'da yaşasaydı 120 yıl yaşayacaktı. Şimdi C gezegenindeki primat, C gezegeninde doğması gerekenden 40 yıl önce doğmuş olsaydı. Bir kere 40 yıl normalde 80 yaşındadır. Doğması gereken zamandan 40 yıl evvel doğmuş olması yaşının 40 yıl daha fazla olması demektir. O zaman 120 yaşında olacaktı. B ile C arasında bakın B'deki yaş C'deki yaşın 4'te 1'in kadarıdır. O zaman bu 120 ise 4'te 1'i 30 olacaktır. B gezegenindeki yaşı. B gezegenindeki yaşına Y diyelim. Evet, A ile B arasında da bakın 6 katıdır. 120 20'nin 6 katıdır. O zaman burada 30 yaşında olan B gezegeninde 6 katı olarak 180 yaşındadır diyeceğiz. O zaman buna da X diyoruz A gezegenindeki yaşı. X ile Y'nin toplamı nedir deniliyor. 180 ile 30'u toplayacak olursak 210'dur diyeceğiz. Cevabımız da E şıkkıdır.